Merhaba arkadaşlar. Bugün size denk ve güçlü rakibe karşı nasıl oynayacağınızı anlatacağız. Arkadaşlar taktiğimiz dört üç üç A. dört üç üç A'nın dizilişini gösteriyoruz. Arkadaşlar dört üç üç A'yı çok seviyorsunuz, çok kullanıyorsunuz diye dört üç üç A'yı çeşitlendirdik. Bu da yine dört üç üç A'nın bir başka versiyonu. Gördüğünüz üzere dört üç üç A'yı kanatları kullan şeklinde oynuyoruz. Çizgi taktiklerinde ise defans yerinde kalıyor. Orta saha defansa yardım ediyor. Forvet hattı yine yerinde kalıyor. Arkadaşlar markaj, alan markajı, offside taktiği hayır. Mücadele agresif dedik biz burada ama hakeme göre oynamamız gerekiyor arkadaşlar. seksen beş, yetmiş dokuz, yetmiş beş olarak baskı stil tempomuzu ayarlıyoruz. Bu şekilde seksen beş ile önde basıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hücum stilimizi ise yetmiş dokuz ile yapıyoruz. Top bize geçtiği anda tempomuzu yetmiş beş olarak ayarlıyoruz arkadaşlar. Top bize geçtiğinde yetmiş beş hızıyla çıkacağız anlamına geliyor bu. Ve, e, yani hızlı paslaşacağız. Yüksek hızda top döndüreceğiz. Ve, e, ileri uca doğru ligine gitmeyi ümit ediyoruz bu taktikle. Şimdi uzmanlar, en önemli şey uzmanlar. Bunu daha önce de anlattım. Hemen geçiştiriyorum bu şekilde. E, kornere O S atıyor. O OS free kick atıyor. Penaltıyı santrfor atıyor. Kaptanımız takımın en yaşlısı. Gücüne bakmaksızın. Arkadaşlar kadromuzu da bu şekilde gösteriyorum sizlere. Kadromuz bu. Şimdi biraz sonra maçları oynattıracağım arkadaşlar. Maçlarda taktiğimizi göreceğiz. Bu menajerlerimizin yoğunluğu, ligdeki menajerlerimizin tamamı mevcut aktif menajer. Sürekli takımlarını takip ediyorlar. Görüyorsunuz maçları ya oynattırıyorum arkadaşlar. Real Sociedad Atletico Madrid maçı. Sociedad dört sıfır kazandı. Taktiğimiz başarılı arkadaşlar. on sekiz tane şut atmış taktiğimiz. Bu taktikle başarılı olacağınıza inanıyorum. Taktiğimiz denenmiş bir taktik arkadaşlar. Siz de tabi en az iki veya üç maç denemenizi öngörüyoruz. Çünkü bir de bir problem yaşatabilir. Her taktik bir de bir sorun yaşayabilir. Bir taktiğe üç defa şans verin arkadaşlar. Evet, galibiyetler devam ediyor taktiğimizle arkadaşlar. Taktiğimiz gördüğünüz üzere kazanıyor. Oynattığımız, e, takımlar ise kadro değeri yüksek takımlar. İsim olarak bakmayalım bu oyunda arkadaşlar. Herkes kadrosunu güçlendirdiği için kadro değeri olarak bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüksek, e, ihtimalle maçları kazanıyor taktiğimiz ve iyi skorlarla kazanıyor arkadaşlar. Taktiğimizi bu şekilde ayarlarsak, e, denk ve güçsüz takıma karşı başarılı olacağımızı düşünüyoruz arkadaşlar.
Taktiğimiz sağlam duruyor şu ana kadar. Ayakta duruyor. Ve iyi skorlar alıyor arkadaşlar. İstatistikleri de gördünüz. İstatistiklerde de bariz üstünlüğü var. Sadece skor olarak değil. Şimdi bir yeni maçımıza daha geçelim. Real Sociedad Cadiz maçı üç sıfır. Arkadaşlar gördüğünüz üzere istatistikleri yirmiye dört. Gördüğünüz gibi her iki takım da sahaya on bir kişi çıkıyor zaten. Herhangi bir problem yok. Taktik doğru bir şekilde işliyor şu ana kadar. Siz de taktiği denersiniz. Ben taktikten memnun kaldım. Sizinle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu taktiği daha önceki videolarımızda da sanırım bir buçuk ay önce vermiştik. O zaman da başarılıydı taktik. Şu anda da güncel hali başarılı taktiğin. Ben denemeye devam ediyorum taktiği. Barcelona'ya karşı da bir sıfır kazandı taktik. Gördüğünüz üzere istatistiklerde de üstünlük kuruyor. Sadece skorun gelmesi yeterli değil arkadaşlar. İstatistiklerde de üstünlük kurmamız gerekiyor bu oyunda. Üstünlük kuruyorsak o taktik iyidir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Real Madrid beş sıfır. Taktiğimizi başarılı bir şekilde sürdürüyoruz şu anda. Umarım taktik size faydalı olur arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Arkadaşlar yeni içeriklerimiz de yolda. En iyi taktikleri sizlere sunmaya devam edeceğiz. Bol şans diliyorum. Hoşça kalın.